Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir özür videosu çekeceğim. Çünkü ilk videoda oyunun sesini kapatmayı unutmuşum. Maalesef çok özür dilerim sizden. Dükkanda ücretsiz bir şey var. Şunu hemen alalım. Bu biliyorsunuz ki önceki videoda sonradan Doruk'la konuşmaya başlamıştım. Doruk beni aramıştı sağ olsun. Videoyu bozmuştu. Neyse boş verelim. Bugün yanımda Doruk var. Katılmak istedi konuşmaya.
Arkadaşlar merhaba. Ben Nazım bir arkadaşıyım. Ben de beraber Brawl Stars oynayacağız yani beraber Nazım'la. İsterseniz çok uzun lafı tutmayayım. Bu arada dünkü videoyu bozduğum için çok çok özür dilerim. Yani ben videoda olduğunu bilmiyordum Nazım'ın. O video için kusura bakmayın. Nazım'ın da benim de biraz hatam vardı. Ama bu video Allah'ın hakkıyla güzel olacak yani. Değil mi?
Evet. Olacak.
Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi ne yapsak? Videonun ismini ben başta özür kupa kasma videosu mu koysam acaba ismini?
Bence koy. Uygun.
Özür kupa kasma, tamam. Şu an eğer sesim gelmiyorsa arkadaşlar ben bıktım bu hayattan zaten.
Niye?
Sesim gelmiyorsa şu an tüm video bozulur da Allah'a şükür geliyordur. Neyse ben şu an ne almak istiyorum?
Çift hesaplaşma oynayalım bence.
Çift mi? İyi, tamam. Abi basketbol arena neyse.
Yok mu?
Supercell ID'den hemen hesabına Fatih'te. Neyse. Tamam başlayalım. Hangi karakteri seçeyim ben? Nani.
Bence aynen Nani'yi seç. Bu haritada Nani gider.
Sen güzel açtın. Bu arada şu an yanımda. Onun ekranını göremiyorsunuz ama o da mobizen yükleyip belki hem onun hem benim ekranını görme diye bir şey olabilir. Onu da yapmamızı istiyorsanız. Hatta Göktuğ'un Edits of Gala kanalında ben Göktuğ'un videosuna çıkmıştım. O videoda demişti zaten. Ah, internet berbat çekiyor.
Arkadaşlar bu videodan sonra hatta ben bir mobile açayım çünkü yoksa olmayacak bu iş. Bu arada sizce ben de YouTube kanalı kurayım mı? Ne dersiniz? İster misiniz yoksa istemez misiniz?
Brawl Stars videosu çekerse zaten şu an ben banlayacağım onu, merak etmeyin arkadaşlar.
Belki arkadaşlarım bunu istemiyor.
Ben doğdum lan. Aa vay canına.
Ya internet
Arkadaşlar sizce ben de Brawl Stars videosu çekeyim yoksa sadece Nazım mı çeksin? Eğer siz istemezseniz benim Brawl Stars videosu çekmemi, ben neydi? Yani futbol oyunu da çekmeyeceğim.
futbol oyunu aç.
Şeyi bilmiyorum ne, kameram olmadığı için telefondan şey yapamıyorum neydi? Yüzümü gösteremiyorum. Yüzümüzü göremiyorsunuz. Yani gerçek hayatta bir şey yapamıyoruz. Sadece oyun oynayabiliyoruz. Ama ya bir şey yapmak isterim tabii. Brawl Stars mı oynayayım yoksa aslında aklımda farklı bir oyun da var ama sever misiniz bilmiyorum. Büyük ihtimal çoğunuz biliyordur. Zombie Chatters diye bir oyun.
Ha ben biliyorum, bir ara XO Alperen çekmişti.
Tamam hadi diğer maça geçelim. Ama bekle, ben Edgar almayacağım.
Bu arada benim FBBF Edit yani birinci kanalıma ve bu kanala Nazım Hikmet BS kanalına abone olmayı unutmayın. Çoğunlukla Brawl Stars gelecek. Belki ben futbola çok meraklıyım. Fenerbahçeliyim. Belki futbol oyunları da gelir yani, bilmiyorum. Ya ben niye kameradan uzaklaştım? Ses gelmezse çok kusura bakmayın da. Şu an geçen.
Maça geçelim biz, tamam hadi sus.
Sen susan benim videom bura. Benim parlamam lazım. Bu arada Mobizen'den çekiyorum. Çok teşekkür ederim. Fiyu. Abi Mobizen ekran neyse.
Tamam ben alırım sen.
Al.
Sen üstte bir Allah gel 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 yardıma gel, yardıma raf var.
Tamam. Ay bul var bende.
Ve burada.
Sen ne diyorsun? Allah'ım belası.
Hayır. Aa, ben öldüm sandım. Evet. Alırsın hadi ye onu. Bir tane daha.
Ama adam çok iyi oynuyor. Ben ne yapabilirim?
Adam iyi oynamıyor. Adam kaçıyor. Beni aksesuarla yendi.
Ben oraya almaya gitmem abi. Benim şansım. Ya ben niye şanssız? Bu arada bunu söylesem mi bilmiyorum ama söylemeyeceğim ya.
Ne?
Söylemeyeceğim dedim işte. Niye söyleyeyim? Video farklı bir şey.
Benim bildiğim bir şey mi?
He, bildiğim bir şey. Sınıfta şey. Sınıf.
Lan sınıf hakkında ne diyorsun?
Küfür etme lan, çocuklara özel yapacağım videoyu.
Küfür etmedim. Allah Allah.
Çocuklar izleyince anne anne bu ne diyecek.
Şu an çok saçma bir şey söyledim ama. Şimdi burada yiyelim adamları. Yup. Aa, internet.
Ya benimki de gitti. Dur ha, doğru.
Biz ikinci olduk ki.
Görünmezlik. Allah beni.
Ay, adam özel. Adam ultiyle iki attı. Bak şu an öldük.
Hayır.
İyi izle. Şu an.
Oğlum ben yenemem ki. O adamların yükü 13.
Helal olsun. Bari kaçsaydı. Bir şansımız oldu. Bu arada Mobizen'den yapıyorum. Vihu vihu oynatıyorum şu an. Mobizen'e de destek.
Arkadaşlar dedim ya zombi chatter çekeceğim diye vazgeçtim.
Video farklı yere gidiyor.
Marvel Şampiyonlar Turnuvası çekerim büyük ihtimalle. Çünkü Brawl Stars çekmeyeceğim Nazım çektiği için ama benim kanalıma da abone olun.
Bir
Nazım kanalına abone oldum. Bana abone olmazsa takipten çık.
kolaysa çık. Bir çık seni öldürürüm.
Sen benimkine abone olmazsan ben de çıkarım.
Aa. Ben kanalımın ismi.
Dur daha kurmadım ben.
Ha bekle. Bu arada FBBF Edit ve Nazım Hikmet BS kanalına da abone olun. Like atın, yorum atın. Facecam'siz yapmayı düşünüyorum. Çünkü facecam'li <laughs> nasıl olur bilmiyorum. Bilsem yaparım. Bu arada bu karakter niye herkeste var? Bir tek ben mi fakir? Ya bir gidin da.
Ya anam öleceğim, bu ne Gale, Allah be, biz öldük.
Ya bir git.
Öldük. Oğlum, çok fena şey yaptılar ya.
Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir de
Bir de düşündüm de YouTube kanalını büyük ihtimalle bugün kuracağım.
10 el
Bugün kuracağım ve üstüne de şey neydi? Bir tanıtım kanalı, ondan sonra tanıtım kanalı ne?
Gale'la görev var. Af.
Tanıtım videosu, ondan sonra da direkt geçeceğim videoya. Yani bugün iki tane video atacağım. Birisi tanıtım, birisi oyun.
Bugün benim yanımda mı çekeceğim?
Evet. Evet, hep beraber. Yani. Gel sen oynamayacaksın ama
Aa vay canına.
ya tabii istersen oyna. İstemiyorsun ama. Da oynasan da beraber oynayamıyoruz.
Zombie Cheaters. Zombie Cheaters online değil kardeşim.
Zombie Chatters oynamayacağım.
Marvel mı?
Evet. Ama sıfırdan bir hesapla arkadaşlar.
Bir sıfırdan oynamasın. Orada bir tane ben bir ara oynuyordum. Bir tane bir karateci karakter vardı ya. O hala var mı oyunda?
Onlar gitmedi. Karakterler gitmiyor. Ya internetin
Anca ölünce.
Ben sanki çok iyi dayanıyorum. Ben sanki çok iyi dayanıyorum.
Sana laf etmedim. Bir her şeye kızma.
Lan özel hayatımı sorgulayacak. Al sen karar veremezsin istediğim oyun. Abi, belki basketbol oynayacağım sana. Boyum uzasın. Bir de oyundaki karakterin dev gibi olması yok. King Sasuke mi? Arkadaşlar özür videosu çekeyim dedim. Bu sefer internet çekmiyor. Bu nasıl özür videosu da neyse. <laughs> O kadar çok fazla kötü değil internet. Ama Doruk'un çok fazla kötü arkadaşlar. Ona like atma. Şut. Şut. Lan kolonel vur işte şu.
Ben adama bakıyordum. O sırada Colt beni kesti.
Ah hadi. Şu taleti de bir kırın ya. Allah aşkına.
Lan bir dur. Boyu birisi öldürebilir miyim?
Ben.
Ne? Basket. Ne? Lan basket diye gözüktü bende.
İnterneti kötü arkadaş. Prim prim prim. Bu arada lan sponsorlar bana sponsor ol.
Ben alacağım onu. Ben aldım. Tamam.
Gol. Basket. Hayır.
Ne oldu?
Ha Allah'a şükür girdi o basket ya. Yoksa bıktım.
Adamlar gelir gelmez içlerinden geçtik. Ben atacağım.
<laughs> Ha 4-0. Easy as
Bize eski basketçi derler arkadaşlar.
boyum uzun. Bismillah. 6-0. Aklım 6-0.
<laughs> Bu arada ben Galatasaraylıyım. Nazım Fenerbahçeli. <laughs>
6-0 6-0.
Arkadaşlar yoruma yazın. Galatasaraylı mısınız, Fenerbahçeli misiniz?
<laughs> Beşiktaş.
Veya Beşiktaşlı mısınız, Trabzonlu musunuz? Tabii Rizeli falan olan arkadaşlar da çıkamıyor. Hangi takımlıysanız yazın işte.
Lan Yukatel Kayserispor sen ne diyorsun be? Şimdi yorumlarda seni öldürürler. O zaman öyle bir şey olsa.
En büyük her zaman GS'dir.
Bir daha bir söylesene o şeyi. Bir daha bir.
En büyük her zaman GS'dir.
Aa.
Senden mi korkacağım?
TB. 6-0 6-1 6-1 13-0 12.
Bak sayarım tüm şeyi valla.
Hayır. Bak tüm şeyi sayma. Onun dışında biz senden daha güçlü.
Bekle, o zaman bir şey kaldı.
<laughs> Ben ne anladım bu işten? O zaman ben de Fenerbahçeli olurdum.
<laughs>
Şaka şaka.
Aa, bu eskiden Beşiktaşlıydı arkadaşlar. Şu an prim yap.
Ben en eskiden Fenerbahçeliydim, sonra Beşiktaşlıydım, sonra Galatasaraylı oldum.
Yes.
Ama hayatımda hiç Trabzonlu olmadım.
Sıkıyor mu lan Trabzonlu?
Olmayacağım, sana ne?
Benim tek tuttuğum takım vardı, o da Fenerbahçe. Başka hiçbir takım tut. Benim de öyle çekiyor, merak.
İnternet çok kötü ya.
Mobil veriyor.
Açtım, ona rağmen çok kötü. Da kapatacağım, boş yere para gidiyor. Ben oynayamıyorum. Ben oynayamıyorum arkadaşlar.
Ben azıcık oynayabiliyorum yani. Lan uç şuradan, ben sana ara pasımı atayım, atalım. Aa yok, olmayacak değil mi? Ben atacağım o zaman.
Öl. Lan top bana geçti.
Burada bu Brawl Stars'ın basketbol modu.
Oy!
Oy. Basketbol modu çok konuşuluyordu. Gerçek oldu hatta. Neyse. Hatta şey çok eskiden.
Çok eskiden ama konuşuluyor.
Ay sanki milattan önce 5
Oraya atsaydım iyiydi.
üçlük yok artık, üçlük gelmez.
İkilik bu arada hocam. Ne?
İşte ha.
Ya çizgiye bastım vallahi yorulmuş.
Şimdi koşuyorum. Hoppa, çalım.
Adamlar bir üçlük daha atarlarsa çeviriyor.
Bu arada elle mi götürüyor, ayakla mı?
Hocam penaltı.
<laughs> Penaltı. Ah. Lan koş oradan, bas. Aa. 4-3 yenersek hiç havalı olmaz ki. He, ben varım burada. Ben herkesi durdur. Allah şükür.
Gel. Gel bana hızlıca. Allah bela.
Aa!
Gelme sakın, internetim kötü.
Hop oraya oynadım. Hayır, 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 yok, yok. Kendi videomda hayır, kaybetme, hayır, bir baskı, hayır, 4-0'dan çevirme, hayır, yapma. Oh. Zaza, bay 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 bay.
Maç bitti ve kazandık.
Yeah. Video 15 dakika olmuş. Yüklenmesi 2 GB oluyor zaten. Bitirelim artık videoyu, yeter.
Nasıl videonun? Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Hepinize pardon o girişti. Hep bunu yapmak istemişim de neyse. Görüşürüz. Benden görüşürüz yani. Nazım görüşürüz derse kapatırım ki.
Görüşürüz videoyu. Bay bay. Hoşça kalın. Ne hoşça kalın arkadaşlar. Siz bu kafa
Hayır görüşürüz videoyu dedin ya, ona güldüm.
görüşürüz arkadaşlar. Tekrar buluşacağız.